Herkese merhaba. Hayat dediğimiz şeyin aslında farkında olmadan her gün oynadığımız bir senaryo olduğunu hiç düşündünüz mü? İşte bugün bu senaryonun başrolündeki o farklı farklı karakterleri, yani hayattaki rollerimizi konuşacağız. Gelin şöyle bir soruyla başlayalım. Sabah kalktığınız andan gece yatana kadar geçen süreyi bir gözünüzün önüne getirin. O gün içinde kaç farklı siz oldunuz? Öğrenci, evlat, arkadaş, sporcu. Kaç farklı şapka taktınız? İşte bu farklı sizleri, yani rollerimizi anlamak için önce sosyal bilimcilerin kullandığı iki temel kavrama bakmamız lazım. Bunlar aslında her şeyi açıklıyor. Bunlardan ilki grup. Grup dediğimiz şey aslında çok basit. Aileniz bir grup, okuldaki sınıfınız, basketbol takımınız, hatta en yakın arkadaşlarınızla oluşturduğunuz o sıkı dost çevresi, hepsi birer grup. Ve ait olduğunuz her grubun içinde de bir rolünüz var. Yani o grupta üstlendiğiniz kimlik. Mesela aile grubunda evlatsınız, sınıfta öğrencisiniz, takımda belki de kaptansınız. Her grup size bir rol biçiyor aslında. Peki, şimdi işin en ilginç kısmına geliyoruz. Biz bu rollerin hepsini kendimiz seçmiyoruz. Bazıları doğar doğmaz bize veriliyor, bazılarını ise zamanla çabalayarak kazanıyoruz. İşte aradaki o temel fark tam olarak bu. Doğuştan gelen roller adından da anlaşıldığı gibi bizim seçimimiz değil. Mesela birinin evladı ya da kardeşi olmak gibi. Ama kazanılmış roller tamamen bizim çabalarımızın bir ürünü. Sınıf başkanı olmak, iyi bir gitarist olmak ya da ileride öğretmen olmak. Bunlar hep emekle elde edilen roller. Gelin bu rollerin hayat boyu nasıl değiştiğini daha iyi anlamak için Göktuğ adında birinin hayat yolculuğuna şöyle bir bakalım. Göktuğ'un grupları ve rolleri zamanla nasıl evrilmiş, beraber izleyelim. Göktuğ'un yolculuğu her birimiz gibi doğumla başlıyor. Önce sadece bir aile üyesi, sonra öğrenci oluyor, müzisyen oluyor, zamanla rolleri artıyor, değişiyor ve her yeni dönemde yepyeni şapkalar takıyor. Mesela 12 yaşına geldiğinde Göktuğ'un hayatı bayağı hareketli. Hem bir öğrenci, hem sınıf başkanı, hem futbol takımının kaptanı, hem de resim kursuna giden bir sanatsever. Her biri farklı bir grup ve farklı beklentiler demek. Yani düşünsenize, ailesi dışında tam 4 farklı grubun içinde aktif olarak yer alıyor. Sınıfı, öğrenci konseyi, futbol takımı ve resim kursu. Bayağı yoğun bir sosyal hayatı var. Şimdi zamanı ileri saralım ve Göktuğ'un 40 yaşına bakalım. Rolleri ne kadar da değişmiş değil mi? Artık o bir okul müdürü, bir eş ve iki çocuk babası. Hatta rolleri gün içinde bile değişiyor. Okulda müdürken iş çıkışı markete uğradığında bir müşteri rolüne bürünüyor. İşte tam da bu noktada anlamamız gereken çok önemli bir şey var. Bu roller sadece birer isimden, birer unvandan ibaret değil. Her rol kendine özgü haklar ve sorumluluklar paketleriyle birlikte geliyor.
Kısacası her rol bir madalyonun iki yüzü gibi. Bir tarafında size tanınan haklar var, diğer tarafında ise sizden beklenen sorumluluklar. Bu denge çok önemli. Bakın bu tablo hayatımız boyunca bu dengenin nasıl değiştiğini çok güzel özetliyor. Çocukken bir öğrenci olarak öğrenme hakkınız varken ödev yapma sorumluluğunuz da var. Yetişkin olup ebeveyn olduğunuzdaysa ailenize bakma sorumluluğunuz ön plana çıkıyor. Unutmamak lazım, bu ikisi birbirinden asla ayrılamaz. Bir rolün getirdiği haklardan sonuna kadar faydalanmak istiyorsanız o rolün getirdiği sorumlulukları da layıkıyla yerine getirmelisiniz. Peki, tüm bu anlattıklarımızdan sonra gelelim en önemli soruya. Tüm bunlar sizin için, sizin hayatınız için ne anlama geliyor? Şöyle bir toparlayacak olursak, hepimiz hayat denilen bu sahnede, farklı grupların içinde doğuştan gelen ya da sonradan kazandığımız çeşitli roller oynuyoruz. Ve bu roller hayatımız boyunca sürekli değişip gelişiyor. Tabii her rolün getirdiği haklar ve sorumluluklar da cabası. Aslında bu bize şunu gösteriyor. Kimliğimiz, yani ben dediğimiz şey, tek ve değişmez bir yapı değil. Tam tersine hayat boyu üstlendiğimiz rollerle sürekli yeniden şekillenen dinamik bir olgu. Bugün taktığınız şapkalar hikayenizin sadece bugünkü bölümü.
Ve bu da bizi son bir soruyla baş başa bırakıyor. Peki gelecekteki rolleriniz sizi nerelere götürecek? Belki bir meslek sahibi, belki bir lider, bir sanatçı ya da bir ebeveyn. Önünüzdeki yolculukta hangi yeni şapkaları takmayı hayal ediyorsunuz? İşte asıl macera da burada başlıyor.